Ekin Zamanı hafta içi her gün 14.30'da Cem TV'de. Türkü severler ekran başına. Cem TV ekranlarında doyumsuz bir türkü ziyafeti sizleri bekliyor. Dem Vakti. En güzel türküler, en duygulu deyişler, Çiğdem Elmas ve Taner Özdemir'in harika performanslarıyla hak ettiği değeri buluyor. Türkülere gönül verenlerin programı Dem Vakti hafta içi her gün Cem TV'de. Gülerken herkes eşlik eder. Ya ağlarken? Başarılara herkes ortak olur. Ya yenilgilere? Ama sizin öyle bir dostunuz var ki kötü gün kapıyı çalınca sizinle birlikte kapıya koşan. Dost Eli. Dost Eli bu akşam Cem TV'de. En renkli isimlerinden Kamer Genç, Cem TV'de başkentin nabzını tutuyor. Kamer Genç'le Başkent Kulisi'nin bu haftaki konuğu, laiklikten ödün vermeyen tutumuyla tanınan eski Yargıtay Başsavcısı Vural Savaş. Kamer Genç'le Başkent Kulisi yarın akşam 21'de Cem TV'de. Operatör Doktor Ercan Köse, sağlık sisteminin çarpıklıklarını gözler önüne seriyor. Sağlık sisteminin kuyruktan başlayıp doktora, tedaviye ve ilaca kadar uzanan çileli öyküsü geçmiş olsun da tartışılıyor, çözümler aranıyor.
Kader deyip sineye çekemem diyorsunuz.
Geçmiş olsun her pazar Cem TV'de. Siyasetin en renkli isimlerinden Kamer Genç, Cem TV'de başkentin nabzını tutuyor. Kamer Genç'le Başkent Kulisi'nin bu haftaki konuğu, laiklikten ödün vermeyen tutumuyla tanınan eski Yargıtay Başsavcısı Vural Savaş. Kamer Genç'le Başkent Kulisi yarın akşam 21'de Cem TV'de.